Kobani davası 26 Nisan'da başlıyor. Önümüzdeki pazartesi günü başlıyor. Fakat çok alışık olmadık bir durum var ortada. Ne kadar süreceği örneğin davanın henüz belli değil. Yani kaç gün süreceği, duruşmanın nasıl yapılacağı belli değil. Olağanüstü bir yargılama öngördükleri açık. Olağanüstü bir yargılama, yani hızla tamamlayıp bir an önce hüküm kurup arkadaşlarımızı hükümlü duruma getirmek. Temel amaçları bu. Tabii Selahattin Demirtaş'la ilgili özel bir amaçları da var. Bilindiği gibi Selahattin Demirtaş'la ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Büyük Dairesi'nin bir kararı oldu. Aralık ayında çıkan, 4 aydan fazla zaman geçti. Bu arada bu davayı hızla bitirip Selahattin Demirtaş'ı da hükümlü hale getirirlerse daha sonra AİHM'e dönüp, Avrupa Konseyi'ne daha doğrusu dönüp, yani haklısınız ama işte başka bir dosyadan hükümlü hale geldi. Böyle kabaca böyle özetleyeceğimiz bir planı var. İddianame 3500 sayfa ve bir hafta içinde kabul edildi. Yani savcılığın 3500 sayfalık iddianamesinin mahkeme ekleriyle beraber on binlerce sayfa yapılıyor, ekleri de sayarsak. Tüm bunları bir hafta içinde inceledi ve bir hafta içinde uygun gördü ve davanın açılmasına karar verdi. Tamamen skandallarla dolu, bir dizi açık şekilde hilelerle dolu bir iddianame ve bir yargılama süreci bizi bekliyor. Tabii hukuki değil, siyasi bir yargılama diyoruz ama onu biraz açmakta fayda var. İki nedenden dolayı siyasi bir intikam operasyonudur bu. İki nedenden dolayı. Birincisi aslında AKP, MHP iktidarının hala bir Kobani yarası var. Kobani düşmediği için, çünkü hatırlarsanız çok meşhur bir sözü vardı Erdoğan'ın, düştü düşüyor demişti Antep'te. Zaten olaylar da aslında daha çok o sözden sonra başlamıştı ama fakat Kobani düşmedi. Kobani direnişi, uluslararası dayanışma ve benzeri pek çok süreçten sonra Kobani düşmedi. Bu dava bir yanıyla işte hala o yaranın devamı, o hesabın devamı. Kobani'nin düşmemesinin intikamını şimdi bu şekilde almak istiyorlar. İkinci boyutuysa, intikam operasyonu dememizin ikinci boyutuysa, bu dava özgürlüğünde, bu dava şahsında, somutunda HDP'ye yönelik başka bir hesap var, bir tasfiye operasyonu var. Bu davayı biliyorsunuz aynı zamanda kapatma davasını da bir argümanı olarak ele aldılar. Hem oradan bir tasfiye amaçları gidiyorlar, hem de yargılanan çok sayıda arkadaşımızı biraz önce söylediğim gibi hükümlü hale getirerek HDP'yi işlevsiz hale getirme, çalışamaz hale getirmek istiyorlar. Tabii aradan 6 yıl geçtikten sonra bu dava açıldı biliyorsunuz. Yani işin ilginç yanlarından biri bu. Raflarda tutuldu. 6 yıl 3 ay sonra dava açıldı.
Bu davaya dayanak yapılan işte kimi konuşmalar, kimi tweetler, 6 yıl önce atılan, 6,5 yıl önce atılan tweetler, yapılan konuşmalar. Ne oldu? Yani aradan geçen zamanda ne oldu? Bu sorunun cevabını elbette soracağız mahkemede. Arkadaşlarımız soracak. Bu açıklamalardan, yani bugün dava konusu yapılan açıklamalardan sonra o dönem eş başkanlarımızın, parti heyetlerimizin hükümetle görüştükleri, toplantılar yaptıkları dönemler. Hatta Kobani olaylarının, Kobani direnişinde gündeme gelen olayların bitirilmesi için bildiğiniz gibi Sayın Öcalan'dan bir mesaj alınmıştı. Ve Sayın Selahattin Demirtaş o mesajı okumuştu. Ondan dolayı teşekkür ettiler. Yani sağduyulu davrandığınız için arkadaşlarımıza, o dönem görüşmede yer alan arkadaşlarımıza teşekkür ettiler. Fakat şimdi 6 yıldan sonra dönüp o açıklamalardan dolayı böyle bir dava açıyorlar ve arkadaşlarımız hakkında işte yüzlerce yıla varan mahkumiyetler isteniyor. Şimdi tabii Kobani sürecini kısaca hatırlarsak, Kobani'de aslında Türkiye o dönemde, o dönem hükümeti, iktidarı başka bir tavır ortaya koysaydı, daha sağduyulu yaklaşsaydı bugün Türkiye'de bambaşka bir yerde olabilirdi. Kobani yeni bir tarih yazımının başlangıcı olabilirdi. Türk ve Kürt halklarının ortaklığı, ortak geleceğinin örülmesinin çok sağlam bir dayanağı olabilirdi. Bütün şartlar buna elverişliydi. Arkadaşlarımız o dönemde bu konuda çok çaba sarf etti. Yani ambargonun kaldırılması, Kobani'ye yönelik uluslararası dayanışma da o günlerde biliyorsunuz pek çok yerden dayanışma çağrıları geliyordu. Uluslararası kurumlardan, Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği'nden, Avrupa Konseyi'nden ve pek çok aydınlardan, yazarlardan Türkiye orada rolünü oynayabilirdi. IŞİD'le mücadelede dayanışma gösterseydi, koridor açılmasına izin verseydi, ambargoyu kaldırsaydı ve yardımların ulaşmasını sağlasaydı, partimiz o zaman bunu istedi. Bunun için çok da görüşmeler yapıldı. Ama Türkiye buna yanaşmadı. 600 sayfa dedim ya, 3600 sayfalık bir haftada kabul edilen dosyada dediğim gibi pek çok skandal var. Örneğin gizli tanıklar. Gizli tanıklar arkadaşlar tutuklandıktan sonra beyanlar alınıyor. Gizli tanıklar önce alınmıyor beyanları. Yani önce tutuklayalım, sonra bakarız, sonra delilleri toplarız gibi bir anlayışla yaklaşıyorlar. Konuşmalarının tümü, gizli tanıklar böyle. Diğer bir iddia konuşmalar. Arkadaşlarımızın yaptığı konuşmalar zaten mecliste de yaptıkları, yani kürsü dokunulmazlığı kapsamında yaptıkları konuşmalar. Sosyal medyada paylaştıkları, her zaman her yerde söyledikleri. Ve dediğim gibi aradan 6 yıl geçtikten sonra bu konuşmalar suçlama konusu yapılıyor. Avukat arkadaşlarımız fark ettiler ki Tek bir ölüme dahi bile ait bir otopsi tutanağı yok. O da bir iki gündür medyada konuşuluyor. Yani 52 kişiden bir kişinin bile bu kişinin ölümünden kim sorumlu, ölümü nasıl olmuş, neyle öldürülmüş, yani kaç kurşun kurşunsa vücudun neresine girmiş ve benzeri. Alelacele hazırlanmış, dediğim gibi biraz önce, yani çok gelişigüzel hazırlanmış, böyle adeta bir bohça gibi yan yana getirilen delillerle ortaya bir yargılama çıkarılmış. Şimdi bunların yapan araştırmalar ortada. Ölen kişilerin ağırlıklı bir bölümü HDP üyesi veya HDP taraftarı. Yani şimdi bizim arkadaşlarımız HDP üyesi olan kişilere yönelik yapılan eylemleri organize etmek, işte o kitleyi kışkırtarak HDP'lilerin ölümüne yol açmak gibi ve tuhaf bir suçlamayla karşı karşıyalar. Çünkü uzun bir süredir bu araştırma yapılıyor. Ölen kişilerin kimlikleri, nereli oldukları, aileleri biliniyor bunlar ve pek çoğunun dediğim gibi HDP ile bir şekilde bağlantısı olan kişiler olduğu anlaşılıyor. Diğer önemli bir nokta, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Demirtaş kararında, Büyük Daire'nin Demirtaş kararında bu konuyu değerlendirmişti aslında. Yani Kobani olaylarını bir değerlendirmeye tabi tutmuştu. Ve işte bu suçlama konusu yapılan, atılan bir tweetten söz ediliyor ya, hani olayların başlangıcı diye söyleniyor. O da yalan. Yani tweetin atıldığı tarihten önce aslında olaylar başlıyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu tweetin tamamen barışçıl gösteri yapma amaçlı atıldığını, içeriğinde suç unsuru bulunmadığını, dolayısıyla olaylarla ve özellikle de öldürme olaylarıyla, ölen kişilerle HDP arasında, HDP'den atılan bu tweet arasında bir bağ kurmanın mümkün olmadığını çok açık şekilde dile getirdi ve zaten Selahattin Demirtaş'ın ikinci tutukluluğuna dayanak yapılan bu dosya çünkü bu nedenle de tutukluluğun sona ermesi gerekir dedi. Yani siz her ne kadar iki defa tutuklarken Kobani olaylarını esas alıyorsanız da ona da girdi ve onu da değerlendirdi. Dolayısıyla o açıdan da baktığımızda önemli bir delil diye savcının üzerinde durduğu olayları başlattığını iddia ettikleri tweet konusunda da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yaptığı değerlendirme çok açık. O konuda da yine bunu elbette duruşmalarda avukatlarımız, avukat arkadaşlarımız bunu dile getirecekler. Dava gündeme gelir gelmez biz hazırlıklarımıza başladık. 26 Nisan'da pazartesi günü başlayacak duruşma. Grubumuzun tümü, tüm vekiller, eş başkanlarımız dahil o gün orada olacaklar.
Birkaç gün süreyle en azından izleyecekler. Pandemi nedeniyle doğrusu çok yoğun bir kitle katılımı vardı aslında. Öyle bir talep de vardı. Öyle koşullar da uygundu. Ancak pandemi nedeniyle ve biliyorsunuz pandemi nedeniyle ilan edilen çeşitli kısıtlamalar var. Seyahat yasağı gibi. O yüzden daha çok Ankara'dan gelecek halktan arkadaşlarımızın, kitlemizin bir katılımı olacak. Çok sayıda sivil toplum örgütü, siyasi partiler, emek meslek örgütleri, sendikalar, kanaat önderleri, aydınlara çağrılarda bulunduk. Dayanışma amaçlı gelmek istediklerini söylediler. Onlar katılacak. Diğer taraftan Avrupa'dan pek çok heyet, diplomasi grupları, diplomatik gruplar, yine Avrupa'da faaliyetlerini sürdüren çeşitli hukuk örgütleri, insan hakları örgütlerinin temsilcileri gelecek. Basının tabii yoğun bir ilgisi olacak. Ama önemli bir hazırlık da hukuk grubumuzun, hukuk komisyonumuzun yine biz uzun bir süredir sürdürdüğü çalışmalar var. Geniş bir avukat grubu davaya uzun bir süredir hazırlanıyor. Kendi aralarında iş bölümü yaptılar. O gün orada yani daha önce de söyledik, yargılayan taraf biz olacağız. Yani yargılanan değil, yargılayan taraf biz olacağız. Biz gerçeklerin ışığında, hakikatin ışığında ortaya bütün verileri koyarak mahkemenin hukuki dayanaklardan yoksun bir dava yürütmek istediğini, amaçlarının ne olduğunu avukatlarımız bunu ortaya koyacaklar. Bunu tıpkı kapatma davasında olduğu gibi kamuoyunda biliyorsunuz iade kararından sonra tartışmalar daha azaldı kapatmayla ilgili ve pek çok çevre, sadece bizim değil, pek çok objektif olarak bu meselelere bakan pek çok çevre aslında iddianamenin ne kadar değersiz olduğunu, hukuki açıdan içerikten yoksun olduğunu gördü. Tıpkı aynı süreç bize göre burada da olacak. Bütün planlamalarının boşa çıkaracağına.